Abiyle bak.
Selamünaleyküm dedi, geri çıktı. Baba. İyi de lan. Baba baba.
Derdine tüküreyim Yücel'e.
Oğlum nasıl becermiş lan?
Gel gel seyir izliyor.
Gel gel gel.
İzle bak. Görüyorsun değil mi? Sen öyle hiç askerde tırmandın mı yerlere?
Abi adam o yaştan helal olsun.
Helal olsun Şimdi ne yapacak o acaba?
Tamam, süper. Abi dedem dedemle röportaj yaptı.
Abi ne, nereye uçuruyor bunu?
Arka tarafa bir gideyim. Efendim? Uçuramıyoruz abi.
Parayla yukarıda izleyebiliyor tabii. Sen gidip minareden çektiğini burada çekebiliyor. Şuradan şuraya çıktı, oradan oraya çıktı, oradan da oraya çıktı. Bana milyon versene çıkamıyorsam oraya vallahi ya çıkamam ya.
Ne diyorsun sen?
Şunun tepe yoktu bak.
Burada yerde yaptığın yuvayı.
Ya şu olguların kenarlarında dolanır, sen tepede diyor. Olguların kenarında görün.
yetmiş yaşındaki Yücel dede cami tadilatı nedeniyle bozulan leylek yuvasını yapmak için cami kubbesine tırmandı. Gençlerin cep telefonu kamerasıyla kaydettiği cesur hamle sosyal medyayı salladı.
Burayı çakmışlar bak dün. Hayvanın önünden çakmışlar. Anladın mı? Şimdi oradan yukarı çıkarken bak zincirden tutup tutuyor. Görüyor musun?
Acı. Allah korusun o zincir. Ya acı,
Zincir kopmaz sağlam.
Acım vallahi var ya.
Mesela yükseklik korkum var, çıkamam.
Ama acı değil, o değil yani. Şu, şu, önemli olan ne biliyor musun? Tamam sen cesaretlisin şeysin ama yani kilon şu anda ağır. Ayakların biraz şey.
Orada bir leylek yuvası vardı minarenin üstünde. Minareyi yeniden düzenleme yaptılar. Yuvayı bozdular, aşağı attılar. Ben de leyleğin gelmesine de bir, de bir ay kaldı. Gelecek yuvası yok bize beddua eder dedim. Bir yuva yapayım oraya, kubbeye, orada gelsin hazır yuvasını bulsun dedim. Ve yerde yuvayı yaptım evin önünde. Oraya götürdüm. Yukarıya urganla çektim. Kubbeye götürdüm, yerleştirdim, çiviledim oraya. Oradan sonra da indim. Kahvedekiler de korkuyorlar hemen. Düşeceksin diye. Ben neye düşeyim? Ben bana bir şey olmaz dedim. Ben kendime güvenmezsem çıkmam dedim. Koşacak orası da yuva kubbenin üstünde hazır.
Vallahi buna cesaret ister. Hacı babamızın gerçekten Allah razı olsun. Büyük cesaret gösterdi, örneği gösterdi. Ben şahsen oraya çıkma şansım olmaz. Çıkamam yani. Ama hacım maşallah, subhanallah, nazar değmesin. Çok güzel bir örnek verdi. Oraya çatıya çıktı. Leyleğin yuvasını yaptı. Aşağıda biz de kendisine yardımcı olduk ama hacımın, ben hacıya çok teşekkür ediyorum buradan. Biz de bir vesileyle buraya bulunduk, yardımcı olduk. Teşekkür ediyorum hacıya. Sağ olsun, var olsun.